Koyunların neleri var neleri. Uğraşmak zor bunlarla. Ya sağılması çok zor. Ben de sağıyorum bazı günler. Çok güzel. Seviyorum ya. Her yer ekiliyor. Bazı üç beş tarla kalıyor. Onları güdüp geliyoruz. Çok zor oluyor. <laughs> Bir, bir kere de kaçırmıştım birini. Koyunu ekini. Ama üşüdüm mü ben? Ne oldu be?
Tamam, yok, soğuk geliyor.
Allah. Enteresan gibi bir yerden. Köpek aslında sevilme istiyor. Kimse sevmiyor ki. Benden başka. Bak küçük şey tülü. O süs köpeğiydi, böyle minnacık bir şeydi. Çoban köpeği oldu. Çok iyi tavşan kokusu alıyor ya. Bir keresinde hatta yayladan gelirken şöyle küçük böyle tavşan tutmuş belinden. Böyle kafası aşağıda sallana sallana geliyor. Elinden aldık biz de. Böyle derisi yırtılmıştı sadece. Orayı tentürdiyotla şey yapmıştık. İyileşince koyuvermiştik yerine. Çok güzeldi ama ya. Hiç bırakasım gelmedi. Adım Emine Betül Küçükakça. Cana yakın biriyim. Hayvanları severim. En çok küçük baş koyun keçi severim. <laughs> Gece ikiden beri buradayım. Yani koyun otlatmadayım. Hayvanları otlatmaya çıkardık. Şimdi e, sulamaya götüreceğiz. Bugün hava soğuktu, yorucuydu. Yayladan doğru soğuk, soğuk yel geldi, üşüdüm. Gece zor oluyor. Kurtlar geliyor. Ben kurtlara canavar diyorum. <laughs> Hayvanlara saldırmaya çalışıyor kurtlar. Onları başını, hayvanların sürekli başında beklemek gerekiyor. Sü- sürekli sağa sola elektrik çakmamız gerekiyor. Hayvanları korumamız gerekiyor. Koyunlar gece gelmeden olmuyor. Gece geceye geldiğimizde ölü diyoruz. Yani gece otlatmaya hayvanları. Akşam e, erken yattığım için e, uykusuzluk çekmedim. Yoruldum ama e, sıkıntılı olmadı. Şunu giysen olmuyor mu? Şunu. Şuradakileri giy. Şurada. Şuradakileri giy hadi. Öncekileri. Aa, ucu gözükmez, bir şey olmaz hadi. Hadi lütfen hadi. Hadi gel.
Yapma, tamam, bırakma bırak.
Hadi giy, giy onları hadi. Hayvanları ıslamaya gidiyoruz. Bir iki dakika mı ne uyudum? Zaten uyuduğumdan da haberim yok. Uyumamışım bile. Bekle lan, bekle lan. Ne yapacağım? Evet, İşte yaylamızın e, Aldırba'ya kadar sadece yol var. Ondan sonrası bunlarla işte semerleri var. Yüklüyoruz, gidiyoruz. Konargöçer gibi yaşarız işte. Saçları da kesilecek daha bunların. Ah ne güzel. Artist yaptım ona.
Evet, saçlarımı kestim. Kestim kestim.
Artist yaptım vallahi onu, dur. Şöyle kulağının arkasına attık mı? Yine artistimiz. Evet. Ay bu da mı yaşlanıyor ya? Buralarda yaşlandı belirtisi var. Bu da yaşlanmış canım benim. Bizim için yorulmak bile değil. Değil mi? Burada ot vardı. Burayı bitirdiği için başka yere takacağız yayılması için. Her gün sulanıyor, her gün yeri değişiyor. Ha gitsin elleme. Sesi var mı? Bak mısık burada kuş yuvası varmış.
Burada da.
Çıkma çıkma, in tamam hadi. İn aşağı.
Emine bacağımı tutma düşer.
İn aşağı hadi.
Tamam ince ince. Tamam.
Ha, in. Mıstık. Bak uzakta babam var bak şurada. İn aşağı. Babam var şurada bir şeyin gibi. Gözlerini hep açık tut. Burada yiyeceklerimizi ekiyoruz. Olduklarını da yiyoruz. Patlıcan, fasulye, biber, kabak, domates. Ama çekirgeye bakma. Tek bacaklı, tek bacağı kopmuş biri. Ne zaman koptuysa. Patlıcan. Burası evimiz. <laughs> Kardeşlerim. Burası koyunlarımızın ahırı. Koyunların ahırının yanında da kışları atlarımızı koyuyoruz. Burası tavuk kümesi. Burada koyunlarımız var. Ee, yani sürümüz var. Sürü koyunları var. Akşamüstü hava serinlerse süreceğiz. Serinlemese de yine süreceğiz. Yani otlatmaya götüreceğiz. Akşam dokuzda yine getireceğiz. Ha, bir tane hasta vardı, ona bakmamız gerek. Aha, ölmüş vallahi kuzu. Canlandı. <laughs> Ölmüş sandım. Koyun doğuracak ha. Ya ya ya. <laughs> Gıp dege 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 dege. Vur. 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 Be.
Karnı doyuyor. Karnı aram.
Baksana. <laughs> Be. <laughs> İnek sesi çıkarıyordum, ondan biliyor. <laughs> Be. Be. Ne oluyordu?
Çocuk bizden hızlı.
Yapma. Ömer Seyfettin'in Seçme Hikaye kitabını okuyorum. Şafak'ta Yanan Mumları da çok güzeldi. Onu bitirdim. Çok güzeldi. Yani Çanakkale'yi anlatıyordu, şehitleri anlatıyordu. Nasıl savaştıklarını, yirmi bin e, Afrikalı ve Yeni Zelandalı Türklere karşı savaştığını anlatıyordu. Çok güzeldi. Yani <laughs> anlatsam baştan sana özeti çıkarırım. <laughs> Öyle güzeldi. Usta şimdiye kadar bin kitap okudu.
Kesin kesin.
Çok utangaç, çekingen. Yani kendini beğenir.
Biraz da.
Yani kendini beğenir. Oh, ne Mıstık yürü arkadan getir abam.
Dur arkadan biraz getir de kır da abin beysin.
Yürü hadi. Kıtır kıtır yiyelim hadi, çıtır çıtır.
Arkada var mı anne?
Bahçede bahçede.
Kurutulmuş hani var ya, yürü onlardan getir.
Ha tamam. E hemen toplayıp gelen.
Tabak getir ama altını.
Teknolojiyle aram pek iyi değil. Sevmiyorum ya. Telefon aslında ihtiyaç yararlı da işte. Onu da istemiyorum, sevmiyorum ya. Tablet yetiyor bana. Ama ilerleyen zaman tabii ki de alınacak telefon da. Pek kullanmayacağım. Sadece aramada, görüşmede sadece. Öyle WhatsApp'mış, Instagram'mış, YouTube'muş, Facebook'muş, yokmuş bokmuş. Onları kullanmayacağım. Hadi git. İstanbul'a gitmek istemiyorum. Ağaç, toprak. Hiç toprağa basamamak. Evden çıkınca toprağa basamamak ne kadar kötü ya. Evden çıkınca illaki toprağa basmak istiyorum ben. Hava kirliliğinden yıldızlar hiç gözükmüyormuş. O yüzden ben yıldızları gece görmeden duramıyorum. Gece yani e, öğle sırası bende olmadığında gece eğer uyanırsam yıldızlara bakıyorum. <laughs> Yine uyuyorum. Oo. Ha? Kaç tanesi girdi baba?
Bak şunlar var ya, onlar hep ceviz kırarken kabuğundan alıyor, suyundan. Annem hatta, annem de, dedem, annemle teyzeme böyle cevizin kabuklarını ayırıyormuş, dövüyormuş, <laughs> ceviz kınası yakıyormuş. O da güzel. Nasıl alacağız bunu? Bunu kıralım. Bak şu suyu görüyor musun? İşte o yüzden ellerin kararıyor. İşte bak. Gördün mü? Tadı çok güzel. Ben her gün yiyorum. Burası böyle tam doluyor, tamam mı? Yukarıdan çok yağmur yağınca şurası da doluyor. Hatta ben şurada yüzmüştüm. Orada ovuk var. Orada yüzmüştüm. Burası masmavi, çok güzel. Hatta buradan e, tankerle su çekiyoruz. Atlamayı çok istiyordum ama atlayamadım. Hatta bilerek düşmeye bile çalıştım. <laughs> Olmadı. Doğayı yok etmelerini üzülüyorum ya. Ne güzel e, yaşam varken doğa yaşamı. Ama insanlar git git binalar yapıyor, beton döküyorlar. Çok kötü. Binalar çoğalıyor yani, e, insanlar, çocuklar yani okuldakiler e, çok kağıt israfı yapıyor. Bizden ağaçlar gidiyor. Çok üzülüyorum ya. Ben hayvanlarını dururum yani. Bir yere gitmek istemem. Koyunların neleri var neleri. Uğraşmak zor bunlarla. Ya sağılması çok zor. Ben de sağıyorum bazı günler. Çok güzel. Seviyorum ya.